Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Kasım iki bin yirmi dört Perşembe, saatlerimiz on beş sıfır altıyı gösteriyor. Kapanışa yakın saatlerdeyiz. Bir günü daha bitirmek üzereyiz. Altın tarafında düşüşler, gümüş tarafında düşüşler devam ediyor. A B D borsaları sallantıda, ne yapacaklarını şu anda düşünür pozisyondalar. Bizim borsamızda yukarı yönlü hareketler var. Trump kadrolaşmaya devam ediyor. Trump etkisi başta Bitcoin olmak üzere kıymetli metallerde etkisini gösteriyor arkadaşlar. Bir Trump ruhudur. Gidiyor piyasaların üzerinde. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. YouTube'da ya da başka platformlarda nerelerde olursa olsun altınla gümüşle ilgili yorum yapan pek çok arkadaşım var. Birçoğunu ben de takip ediyorum, tanıyorum. Zaman zaman videolarını izliyorum. Ne tür fikirleri var diye. Şimdi benim yaptığım videolara bakıyorum arkadaşlar. E, bugüne kadar hiçbir şekilde kendim yaptığım yatırımları anlatıyorum. Yani bizim kanalımız bir finansal analiz ve aynı zamanda eğitim amaçlı bakış açılarımızı nereye göre ayarlıyoruz, hangi veriye göre hangi yorumu yapıyoruz, nasıl pozisyon alıyoruz. Böyle bir finansal farkındalık yaratmak, finansal okur yazarlığı anlatmak benim amacım videolarımda. Yoksa kimseye ben yatırım tavsiyesi falan vermiyorum. Bu bir. İkincisi, benim altın ve gümüşle ilgili fikirlerimi biliyorsunuz. Son zamanlarda gümüş ile ilgili söylediklerimi de biliyorsunuz. Kanalımın düzenli izleyicileri için söylüyorum. Borsa tarafına ne zaman çıktım borsadan, tekrar ne zaman giriş yaptım, takip eden varsa şu anda borsadaki yatırımlardan kara geçmeye başladım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, hani böyle olur mu, kıymetli metaller dururken borsaya girilir mi diyen arkadaşlarım için söylüyorum. Ee, bir dipnot olarak. Şimdi seçimlerden önce, hatta seçimlerden on gün on beş gün önce ben her gün video yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. on gün on beş gün önce ben size Trump gelirse neler olacak, Trump gelmese dahi altın ve gümüş tarafında neler olacak bir bir hepsini anlattım. Bugünlerin hepsini anlattım arkadaşlar. Kanalımın düzenli izleyicileri varsa lütfen aşağı yorumlara yazsınlar. Bu düzeltmenin geleceğini ben size günler öncesinden söyledim. Şimdi yıl sonu hedeflerimiz de var. Oralara da geleceğim. Onlar neydi ve şu anda ne durumda diye. Şimdi benim bu yaptığım analizleri, doğru analizleri, bakın altını çizerek söylüyorum. Benim bu yaptığım doğru analizleri ve tahminleri üç şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim kanalımın düzenli izleyicileri için söylüyorum. Bunlar kısa vadeli yatırımcı, orta vadeli yatırımcı, uzun vadeli yatırımcı, hangisi ise bakın nasıl yararlanılabilir benim yorumlarımdan, ben size onları şimdi tek tek anlatacağım. Birincisi orta ve uzun vadeli yatırımcı arkadaşlar. Bu yatırımcı kitlesi sadece düşüşlerde almaya yönlenmiş kitledir. Orta ve uzun vadeli yatırımcıdır. Adam alıyor, koyuyor kenara, unutuyor. Ben diyor düştükçe de alacağım, aylığımdan alacağım, kira getirim var oradan alacağım. Ben onlara anlattıklarımla şu zaman alın, bu zaman alın, ikiye bölün alın, üçe bölün alın, şurada bir düzeltme gelebilir. Aman seçimlerden önce almayın, Alacaksanız çok az alın. Seçimlerden sonra daha fazla alırsınız. Tek tek videolarım var. İzleyin arkadaşlar. Bakın yeni izleyen arkadaşlarım dönsün geriye doğru baksınlar. Bu arkadaşlarım benden böyle yararlanabilirler. Ben onlara hedefler veririm. Şu zaman bu kadar artar. Bu zaman geldiği zaman iki bin yirmi beş yılında şöyle olacak. iki bin yirmi dördün sonunda böyle olacak. Ben onlara bunları anlatırım ve almaları gereken zamanlarda da belli periyotlarda şu zamanı bekleyin, şu veriyi bekleyin derim ve bunlar da yüzde doksan dokuz doğru çıkar. Bu orta ve uzun vadeli yatırımcıyla bizim kanaldaki ilişkimiz. E bir de kısa vadeli yatırımcılar var. Bir hafta, bir günlük almak isteyen var. Üç gün sonra alacağım, satacağım diyen var. Benim bu açıklamalarımdan onlar da yararlanıyor arkadaşlar. Nasıl yararlanıyor? Ben diyorum ki arkadaşlar seçimden sonra düşecek, sebebi şudur, budur, budur, budur. Nedir seçimi? Seçimin sonucunda beklentilerimiz, A B D seçimleri için söylüyorum. Belirsizlik ortadan kalkacak, düşüş gelebilir. Trump enflasyonu arttıracak, A B D faizlerinde inme, indirimlerde gecikmeler olabilir. Bakın iki sebep saydım. Trump savaşları bitireceğim diyor. Jeopolitik riskler azalabilir. Ben bunların hepsini tek tek söyleyerek anlatıyorum herkese. Tek tek anlatıyorum. Diyorum ki arkadaşlar seçimden sonra düşüşler şimdiden başladı. Onu bile haber verdim. Seçimlerden önce başlar düşüşler dedim. Seçimlerden önce başladı. Seçimlerden sonra bu kazanırsa böyle olur, şu kazanırsa böyle olur diye anlattım. Düşüşler derinleşir dedim. O da gerçekleşti. İşte bunları takip eden kısa vadeli yatırımcı da bundan yararlandı. Ne dedi? Ya ben kısa vadeli yatırımcıyım. Şu dolar pozisyonumu gümüş düzeltiyorum. Bu altın pozisyonumu, gümüş pozisyonumu bir terk edeyim. E bir bakayım ya da yarısını terk edeyim. Bir kar realizasyonu yapayım. Daha sonra düşerse tekrar alırım. Altınımın, gümüşümün miktarını arttırırım diyen yatırımcı. İkincisi de bu. Üçüncü yatırımcı kitlesi de altın ve gümüşe yatırım yapmayıp da e, sepet mantığıyla hareket eden, benim gibi sepet yapan yatırımlarını, içinde altın var, gümüş var, borsası var, fonu var, T L'si var, doları var, bitcoin'i var. Bu tür yatırımcı da benim verdiğim analizler doğrultusunda, öngörülerim doğrultusunda sepetini, portföyünü düzenleyen yatırımcı kitlesi. Bana bir tanesinin şu an için zarara girdiğini söyleyebilir misiniz? Benim yaptığım son bir aydır. Daha öncekiler de aynı da bu seçimle alakalı olarak her gün video yapıyorum. Bazen iki tane video yapıyorum. Bununla ilgili ya ben böyle yaptım da zarar ettim diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Çünkü kendim de aynı yatırımları yapıyorum. Ben zarar etmiyorum. Nasıl dinliyorsun da sen zarar ediyorsun? Hocam sene sonu üç bin beş yüz dediniz. E, söylediğinizin arkasında mısınız? Arkadaşlar daha sene sonu gelmedi. Daha Kasım'dayız. Kasım var, Aralık var. otuz bir Aralık sene sonu demek. Ayrıca uzun vadeli öngörülerde değişmeler olabilir. Bugünden yarına ben seçim sonucunda E, yanlış bir bilgi veririm de pek çoğu yaptı. Uçacak, kaçacak, devam edecek. Seçimden sonra da uçacak, böyle olacak, şöyle olacak diyenler vardı. Ben öyle demedim ama. Ben bugünün ne olduysa ben bugünün aynısını anlat. Sonuçta medyumda değiliz, kahin de değiliz. Ama daha yıl sonuna iki ay var ve ben beklenti olarak üç bin beş yüz T L'yi gram altın görebilir demiştim. Serbest piyasada üç bin iki yüz T L'yi görmüş zaten gram altın. Bir de işin komik tarafı bu. Madem bu kadar hassassın üç bin beş yüz rakamına, üç bin iki yüzü veren üç bin beş yüzü veren üç bin iki yüzü de verir deyip üç bin iki yüzde çıksaydın o zaman daha da kazanayım, biraz daha kazanayım, daha çok olsun. İşte kayıpların en büyük sebeplerinden biri açgözlülük. Kısa vadeli yatırımcıysan karı bulduğun zaman satacaksın. Bir haftalık, on günlük, on beş gün, bir aylık yatırım olmaz. Olur ama çok sıkı takip edersin. Hem kendin takip edersin hem de YouTube'da yorum yapan arkadaşları takip edersin. İşte çizgi çizenler var, temel analiz yapanlar var. Birine bakarsın, kafan hangisine yatıyorsa, kısa süreli yatırımcıysan ona göre davranırsın. Bakın ben kısa süreli yatırımcının bile para kazanacağı açıklamalar yaptım. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Bu kadar da olmaz. Orta ve uzun vadeli yatırımcı zaten bir sıkıntı da değil. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar zaten zararda da değil. Sen en tepeden aldıysan gram altını, gram gümüşü, e buna kimse bir şey yapamaz ki. Tabii geri çekilir, çekilecektir. Ben size her video, videoda tepeden alınmaz. Bir alırsınız, sonra bir düzeltme gelir. Herhangi bir dünyada, globalde, Türkiye'de nerede derseniz deyin bir gelişme olur. Bir anda geri çekilir, zarar edersiniz diye ben en az videolarımın yüzde yirmisinde bunu söylüyorum. Hiçbir şey tepeden alınmaz diye. Bu klişe bir laf zaten. Bu benim bir lafım da değil. Bunu herkes söylüyor. Hiçbir şey zirveden alınmaz. Yorumların altına bakın şimdi arkadaşlar. Ya üşenmeyin, okuyun yorumların altına. Ya ben üç bin yüzden aldım, üç bin elliden aldım, şimdi ne yapacağım? Arkadaşım üç bin elliden niye alıyorsun? Bankalar arası kurdan söz ediyorum arkadaşlar. Niye alıyorsun en tepeden? Niye alıyorsun? Hiç mi dinlemiyorsun? Hani benim kanalımı dinliyorsan hiç mi dinlemiyorsun? Düzeltme geliyor, şöyle oluyor, bu zaman almayın, şu zaman alın, üçe bölün, dörde bölün, hepsini bir kere de almayın. Seçimden sonra düşüşler gelecek, aman dikkat edin. Ya kaç kere söyleyeyim arkadaşlar? Kaç kere söyleyeyim? Bir kere yatırımcılığın birinci kuralı, emanet parayla kısa vadeli yatırım yapılmaz arkadaşlar. Ben biliyorum ki o altta yazanların yüzde doksanı kısa vadeli yatırım yapmış. Tepeden almış. Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Bakın şöyle olur. Şu anda ilk defa yatırım yapacaksındır altına. Ne güzel seviyeler. Ben buradan bir alayım dersin. Yarısıyla şimdi alayım. Yarısıyla iki gün sonra alayım. Böyle alabilirsin buradan. Bakın ne kadar geriye gelmiş. Ne kadar güzel bir alım fırsatı vermiş. Buralardan alınabilir ve buralardan alan insan hiçbir zaman serzenişte bulunmaz. Buradan aldım, battım, çıktım demez. Ve elindeki Parayla düştükçe biraz daha alır alır alır. E buralarda kalmayacak ki arkadaşlar bu. Buralarda kalmayacak. Bakın arkadaşlar, videoları lütfen dinlerken kanalımın düzenli izleyicileri için söylemiyorum. Yeni izleyen arkadaşlarımı da tenzih ediyorum. Yani yatırımcı zihniyetiyle hareket eden arkadaşlarımı da tenzih ediyorum. Onlar için değil bu söylediklerim ama lütfen yarı, yatırımın mantığını bir kavramak lazım. Siz günlük yatırımcı mısınız? üç aylık yatırımcı mısınız? bir yıllık yatırımcı mısınız? üç yıllık yatırımcı mısınız? Bir kere buna bir karar vermeniz lazım. Siz bu yorumları yapanlar hiçbir kategoriye girmiyorsunuz arkadaşlar. Zirveden gidip almışsınız çıkacak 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 diye. Ya bakın Bitcoin bile doksan üç binlere mi geldi? Kaça geldi? Ona bir bakalım. doksan üç bin iki yüz yirmi altı bin dolar seviyesine gelmiş. Bakın oradan düştü. doksan binin altına da indi dün. Hiçbir şeyin güveni yok arkadaşlar. Kumar oynamıyoruz. Benim bir prensibim var, her zaman söylüyorum. Ben önce kaybetmeme peşindeyim. Kaybetmemeye çalışıyorum. Kazanmak ikinci planda geliyor. Ama kaybetmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Zirveden gidip altın alıyorsunuz, gümüş alıyorsunuz, işte Bitcoin alıyorsunuz. Ne alıyorsanız alın, hiç fark etmez. Ondan sonra yandım Allah, battım, bittim diyorsunuz arkadaşlar. Eğer orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız zirveden bile alsanız kaybetmezsiniz, biliyor musunuz? Bu kadar da serzenişte bulunmazsınız. Çünkü sizin o paraya ihtiyacınız var. Demek ki söylüyorsunuz, ne yapacağım şimdi, tepeden aldım, düşmeye başladı, zararım şu kadar bu kadar. E, uzun vadeli yatırımcıysan düşüyor, biraz daha alayım, ortalamamı düşüreyim dersin. Yani dedim ya, hiçbir kategoriye girmiyor. Arkadaşlar işte bunları da anlattıktan sonra uzun sözün kısası e, Trump'ın politikalarını kimse bilmiyor. Bilmediği için de herkes kendisini çok zor durumda hissediyor. Buna sadece yatırımcı değil arkadaşlar. Avrupa'daki ülkeler, Avrupa Birliği, Almanya, Çin, herkes ne yapacağını şaşırmış durumda. Trump Temsilciler Meclisi'ni almış, Senatoyu almış, kral gibi gelmiş arkadaşlar. Ne isterse yapabilecek seviyede bir başkan olarak geldi A B D'nin başına. E, o kadar güçlü e, yöneticiler, bakanlar atıyor ki yani bildiğiniz gibi değil. Dünyayı tir tir titretecek Trump kadar güçlü, agresif, ne yapacağı belli olmayan insanları atamaya çalışıyor Trump. Bakın bu çok tehlikeli bir şey dünya için. Neler söylüyor arkadaşlar? Yani hani bu yüzde altmış vergi getireceğim Çin'e, yüzde on ve üzerinde diğer ülkelere getireceğim, göçmenleri atacağım, Verimlilik Bakanlığı kuruyor, başına Elon Musk'ı getiriyor. Elon Musk bir pek çok kişiyi işten çıkartacak. Kayıtsız göçmenleri atarım diyor. Amerika ile evliyse bile atarım diyor onları diyor ülkeden diyor. Evlendikleri kocası ya da karısı neyse onlarla birlikte atarım diyor. Dili, dilinin kemiği yok. Her şeyi söylüyor. Enflasyonu da patlatacak Amerika Birleşik Devletleri'nde. Faizlerin inim sıklığı da azalacak. İşte dört tane yirmi beş baz puan indirim bekleniyordu iki bin yirmi beş yılında. Artık iki tane yirmi beş baz puan indirim bekliyor piyasa. E bu durumda da faizler inmeyecek. Faizler inmeyince altınla faiz ters orantılı. Altını da etkiledi tabii ki. E Bitcoin'e destek vereceğim diyor. İşte dedikodular çıkıyor. bir milyon Bitcoin'i alacağım Amerika hazinesine diyor.
Rezervlere diyor. Bitcoin şu an bile doksan bir bin dört yüz otuz üç dolar seviyesinde. Şimdi piyasadaki para altından çıkan, e, A B D hisse senetlerinden çıkan paranın büyük bir kısmı Bitcoin'e doğru akmaya başladı. İşte bu da baltalıyor altının çıkmasını ama bu nereye kadar sürecek? Çok fazla uzun sürmeyecek. Savaşları bitireceğim söylentileri var. Acaba bitirecek mi? Yoksa bunları Trump salladı mı? O da sonuçta ekonomistlerden oluşan kendine bir danışman kitlesi almayacak mı? Ya demeyecekler mi? Ya bu Çin'e altmış yapmayalım da yirmi beş mi yapalım? Ya bu Avrupa Birliği'ne yüzde on ve üzeri dedik ama acaba oraya yüzde beş mi yapsak demeyecekler mi? İçeride enflasyon patlayacak demeyecekler mi Trump'a? Belki bu tür belirsizlikler, Trump'ın saçma sapan işler yapması belirsizlikler yönünde altına destek verebilir. Ama her şeye rağmen dünyadaki merkez bankalarının altın stoklaması, BRICS ülkelerinin altına dayalı bir e, para çıkarma düşünceleri, rezerv para olan dolardan çıkarak altına yönelmek istemeleri hep altını destekleyen faktörler. Kaldı ki yeni jeopolitik risklerin olup olmayacağını bilmiyoruz. Çin-Tayvan gerilimi ne olacak belli değil. Orta Doğu'ya ne kadar destek verecek Trump, o da belli değil. Bunların hepsi masanın üzerinde. Yani altın orta ve uzun vadede yükselecek mi? Evet, yükselecek. Ama yükseliş hızında bir yavaşlama olur mu bu ortamda? Evet, yükselir. Bir e, Trump'ın konuşmasıyla birlikte bir yataya bağlar. Sonra piyasa bu Trump'ın söylemlerini sindirir ve kendisine bir yol çizer. Sonuçta her şey piyasaya bağlı. Trump'ın konuşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Herkes bekliyor. Ben e, makalelerde de okuyorum. Yabancı yorumcular da aynısını söylüyor. Trump hele bir konuşsun diyor herkes. Bu da belirsizlik ortamıyla işte gördüğünüz gibi Trump Bitcoin'i destekleyecek diye Bitcoin'e bir e, saldırıdır gidiyor. Dolar endeksi yüz altı nokta seksen bir, neredeyse yüz yedi. Bu da altın ve gümüşü baskılıyor. Güçlü bir dolar endeksi. dört nokta kırk dörtte de A B D on yıllıkları. Yüksek mi? Evet, yüksek. Bu ikisi dolar endeksi ve A B D on yıllıkları yüksek kaldığı sürece altın ve gümüşte baskılama devam edecek arkadaşlar. Hızlıca haberlere bakıp üzerinden geçelim. Küresel piyasalar Trump rallisini koruyamıyor. İşte bu e, özellikle A B D borsalarında bir yataya bağlama söz konusuydu. E, dünden beri bakalım bugün e, saat on yedi otuzdan sonra ne olacak ona da bakacağız. Dolar endeksi iki yılın zirvesinde. İşte bu iki yılın zirvesinde olan bir dolar endeksi az önce de söyledim, altın ve gümüşü ons tarafında baskılıyor. Sadece altın ve gümüş değil arkadaşlar. Bakın aynı şekilde bakır dokuz bin doların altını test etti. Demir cevheri, alüminyum hepsi düşüyor. Dolar endeksi tüm emtiaları geri basıyor arkadaşlar. Fitch'ten Türk bankaları için olumlu bir görüş olmuş. Türk bankalarının görünümü risklere rağmen iyileşiyor. İşte borsa tarafını destekleyecek bir haber. K K M'de düşüş hızlanmış. sekiz Kasım haftasında kırk dört milyar T L gerilemiş kur korumalı mevduat. Nereye kadar düşmüş? sekiz Kasım haftası itibariyle bir nokta yirmi dokuz trilyon T L olarak kaydedilmiş K K M'nin şu andaki büyüklüğü. Yine çok ama geri çekilmeler sürüyor arkadaşlar. E, Dolar T L'deki bu yatay duruş, çok e, ufak ufak yükselişler kur korumalı mevduattaki yatırımcının da alternatif e, getiri hesaplaması yapmasına neden oluyor ve zaman zaman da işte böyle çıkışlar hızlanıyor. A B D'de şu an belli değil ama tabii ki yine verilere bakılacak. Bu değişiyor. FedWatch'tan baktığımızda Aralık ayında yirmi beş baz puan indirimi seksen iki nokta üç olarak fiyatlıyor piyasalar arkadaşlar. Tabii faiz indirimlerinin olmama veya olma durumuna göre de ons altında, ons gümüşte yükselişleri görebiliriz. Aralık'ta muhtemelen e, fed faiz indiriminden sonra bir toparlanma görebiliriz olarak altın tarafında ve gümüş tarafında arkadaşlar. Belki de Trump'ın konuşmasının yanı sıra bu Aralık ayındaki faiz indirimi de altın için bir can suyu olabilir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzun bir video oldu ama altın yatırımcısı, orta ve uzun vadeli altın yatırımcısı için bir sıkıntı yok. Belki yükselişler o istediğimiz gibi çok şiddetli olmayacak ama yükselişler olacak. Zaten kısa vadeli alsat yapan arkadaşlarımız da bizim videolarımızda söylediğimiz geri çekilmelerle alakalı cümlelerden kendilerine bir pay çıkarmışlardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.